Evet, şimdi e, sübap lastiğinin değişimini şöyle biraz yukarıdan tutalım. Değişimini gösteriyorum. Böyle ben bir e, aparat yaptım. Ağzı açık. Vidaya, vidaya dek getirdim. Ve de bunu sıkaraktan bunu yayı içeriye doğru bastırıyorum. Ve de şuradaki gördüğünüz o görmüş olduğunuz e, sekmanları çıkartmak için ters çevirip sübabın üstüne şöyle düz bir malzemeyle.